Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Korku oyunuyla karşınızdayız. Sağ tarafımda Zeyzey, sol tarafımda Çaça.
Selamun aleyküm.
Korkunç bir oyunla karşınızdayız. Hayatta kalmak için ne yapacağız?
Arkadaşlar ben antrenman olarak az önce korku oyununa girdim de elim ayağım
Şuradan.
Gel Çaça, buraya gel.
titriyor.
Şuradan şuradan. 3 kişilik. Neredesiniz?
Sen neredesin? Bırak.
Elim ayağım titriyor.
Asansöre gideceğiz.
Çıktım ben.
Niye?
Gel buraya.
Gel şuradan.
Hastane korkusuna gidelim hadi.
Birinci bölümden.
Arkadaşlar niye şimdi söylediniz?
Neredesin sen?
Sizin girip çıktığınız yerdeyim.
<laughs>
Ay zaten korkuyorum.
Çaça gel, iki oyuncu olan yere.
Hayır ben de giriyorum. Oyundan çıkıp girdim.
Çoktan.
Ya çıkın.
Çık.
Ya.
Niye üstüme çıkıyorsun? <laughs> Çık dedik de üstüme çık demedik. <laughs>
3 kişilik nerede? 3 kişilik yapmam.
Gel bakalım.
Hadi ya.
Nereye gidiyoruz? Hastane korkusuna gidiyoruz. Canavar olsam ya.
Giremiyoruz.
Hadi gelin.
Geldim.
Geldim.
<laughs> Yaşasın. Eyvah. Beni korkutmayın ha.
Ben.
Ben de gece sizi korkuturum. <laughs>
Hayır. Hortlok.
O sırada arka şey. Arka plan.
Korku hastanesi kabuslarının başladığı yer.
Anne ben çok korkuyorum.
Karanlık.
Feneri aç.
Açtım.
Evet. Fenerle yürüyoruz. Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Neredesiniz? Buradayım.
<laughs>
Kardeşimden korktum da sen ne dersin? Anne bu ne biçim hastane, altıma işiyormuş.
Kapı için anahtarı bulun, buldum.
Aç kapıyı.
Gir.
Aldım anahtarı.
Pardon anne, kafama çıktım.
Fenerimizin ışığı mı bitiyor? Ne oluyor? Aç kapıyı.
Gözden çıkamıyoruz, tam annemlik.
Açamıyorum, bir dakika. Tamam, açtım kapıyı.
Ben de geçtim.
Tamam. Anahtar bulacağız. O da...
Neden yavaş gidiyoruz?
Bir dakika. İki anahtarda da şey var.
Anne.
Odanın içerisinde adam var.
Hangi odanın?
Birinci.
Lan gerçekten var.
Anne ben çok korkuyorum.
Geri dönmeyin, bakmayın. Ben geriye bakmıyorum. Bak buradan şey arayacağım. Anahtar arayacağım. Şuradan anahtarları bulalım.
Exit'ta bir şey yanıyor.
Anne neredesin ya?
Çöplerin yanındayım.
Durur musun? Ben sensiz korkuyorum.
Exit'a gidiyorum ben.
Gördüm sizi, bekleyin beni.
Help.
Ne?
Help yazıyor duvarda sadece. <laughs>
Anneciğim beni bekler misiniz?
Doğru salonu.
Şu sahaya girelim mi?
Kilitli.
Canım anacığım beni bir bekleyin.
Doğru salon mu? Doğum salonu mu? Bence doğumdur o.
Doğru yazıyor. Ben alırım anahtarı, almanıza gerek yok.
Anahtar nerede? Yok ki.
<gasps> Anne!
Doğu salon
Bir
Ne oldu ya?
anahtarı.
şey var kapının arkasında.
Bir şey yok ya, yürü.
Doğu salonu, hadi gelin.
Anahtar falan varsa bir bulun ya.
Buldum
Benim yanımdasın. Niye korkuyorsun?
Anne.
Ekrana bir şey oldu. Siyah bir şey oldu ekranıma.
Benim ekrana bir şey olmadı.
Şu şeyin hastanın yanına yaklaş.
Hayır ya.
Yaklaşayım mı?
Niye hastanın yanına yaklaşıyoruz?
Yaklaştığımda siyah bir şey oldu çünkü.
Ay.
Anne.
Bakayım yüzüne.
Yazık, yüzü çok kötü olmuş.
Fazla bakma.
Allah'ım ya. Gece rüyama girecek.
Anne çok korkuyorum.
Oyun be oyun. Bir de şu odaya girdik mi? Anahtar var mı burada, yok?
Zey oyun bu oyun.
Bulmuştum anne ben anahtarı.
Anahtar buldun da biz niye geziyoruz o zaman?
Anne.
Baştaki odalardan birini aç.
Anne niye bağırıyorsun? Korkuyorum zaten. Evet doğu salonuymuş anne. Doğum değil.
Lan.
Elim.
Hep siz gittiniz ama ya.
Yerde bir şey buldum. Arkanda mı?
Ne?
Arkanda yazıyor.
Yok. Hiçbir şey yok.
Anne ben çok korkuyorum.
<laughs> Hani bir şey yoktu.
Anne <laughs> ne olur beni tek bırakma, korkuyorum.
Anne, anne ben çıkacağım. Anne ben çıkacağım. Vallahi çok korktum.
Ya of, saçmalama gel. Neden korktum ben arkama?
Anne giremiyorum.
<laughs> Niye giremiyoruz? <laughs>
Benim sayemde.
<laughs> Girdim.
Dev gibisin, kapılara sığmıyorsun çocuk.
<laughs> Aldım ben.
Zombi gibi yürüyor. Çaça daha korkunç bence. <laughs>
Gel buraya ne olursun ya.
Şu ofise.
Hadi ofise gireceğiz hadi.
Anne ne olur yemin ederim altıma işiyorum.
Ofis.
Ofise anahtar lazım.
Ofis işte.
Anne please.
Kimde anahtar var? Hiç kimsede.
Ay.
Ha, Çaça'da varmış.
Kartı aldım ben şimdi.
Ne kartı aldın?
Anahtar kartı, hadi gidiyoruz.
Anne az önce şeyin arkasında bir tane yaratık vardı siyah. Kapının.
Ya siz nasıl gör? Ben daha bir tane canavar görmedim ya. Kamera odasını mı açtın?
Evet. Gelin.
Oh karşım çıkınca korktum.
Çekil lan.
<laughs>
Televizyona basalım, televizyon çalıştıralım. Otur şuraya.
Banyo.
Anne sen otur ben korkarım. Tamam ben oturayım.
Ben oturacağım.
Oturulmuyor.
<laughs> Çekilin, oturdum.
Şurada ne varmış?
Şaka.
Banyoya mı gireceğiz? Eyvah.
Kesin bir şey çıkacak. Hayır girmeyelim. <gasps>
Gece 3'te terk edilmiş hastaneyi gezdik.
Kabus.
Bir şeyler oluyor ben korkuyorum.
Kabus.
Kabus yazıyor yerde.
Kabus, kabus.
Ne yazıyor?
Kabus gelin. Depolama.
Burada ben hiçbir şey bulamıyorum. Hepsini sen mi topluyorsun Çaça?
Evet.
Anne arkadaşlar şu an elim ayağım titriyor desem.
Depolamaya gelin. Ne aldın?
Hiçbir şey alamadım.
Zeyzey geride kalma Zeyzey.
O korkuyorum ne yapayım?
Alacak bir şey yok anne burada, gelin.
Biz niye buraya bakıyoruz lan?
Korkudan yürüyemiyorum.
Gelin.
Ay kafandaki tacın çok tatlı.
Teşekkürler ücretsiz aldım.
Hı, çıktık.
Anne kaygan zemin diyor, kayarsak düşersek bizi yer.
Kim?
Kim?
Canavar. Anne.
Karşım kapa sesini kapa.
Doktor ofisine girelim.
Doktor ölmüş. Anahtar buldum.
Ay yazık. Ne yaptılar
Doktor öldü.
Iıı diyor ölmüş.
sana?
Anne ben çok
Anahtar aldım.
Niye hep sen alıyorsun ya bu anahtarı?
korkuyorum.
Önden gidiyorum.
Bu bir oyun Zeynep.
Kaçma. Hep böyle bağırma işte. Kapı açılma sesi artık anne.
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Sağ ayakla girelim.
Bismillah diyeyim. Bir şey yokmuş, yürü.
Bismillah.
Çekil lan önümden.
Anne ben hareket edemiyorum şu dana kardeşimden dolayı.
<laughs>
Maşallah. Cüssesi deveyle dik, yürek fareyle paralel.
Kardeşim önüme geçme, annemi göremiyorum, korkuyorum ben.
Lan! Lan!
Anne bir şey var.
Canavarın üzerine gideceğiz.
Yok oldu, yemin ederim bir şeyler dönüyor.
Gördüm de üstüne üstüne yürüdüm. Bir korkunç da falan filan da değildi yani.
Anne ben korkuyorum.
Gayet de sempatikti.
<laughs>
Tatlı.
Anne! Anne! Anne çok Anne!
Sadece gözleri vardı. Neyle?
Anne!
Kardeşim öğeyi sen al.
Çık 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 çık!
Ne oluyor ya? Hiçbir şey olmadı.
Anne ses geldi.
Sadece ses geldi. Başka bir şey yok.
Anne! Anne ben çıktım hadi.
Sadece ses vardı be. Şu kapıyı aç laboratuvarın.
Anne,
Hadi.
anne siz gidin ya önden.
Ya hayır anne. <laughs>
Ben giderim.
Ben giderim.
Geç lan.
Lan!
Açık kapı diyor, kilitli. Anne içinde yemin ederim ki ama
Orada bir şey hareket etmişti burada.
Get out.
arkadaşlar sence bir şeyin hareket...
Aa, iskelet. Seni bulmadan önce buradan çık.
Lan!
Çekmeceleri karıştır.
Anne geliyor, yemin ederim geliyor.
Çıktım ben.
Şu yerde bir şey var. Ne var?
Anne zombi geliyor, seni yiyecek şimdi.
Zombi beni yiyemez. Ben onu yerim de.
<laughs>
Bence burası kandırmaca.
Bıçak buldum.
Kafası.
Alamadım işte ben onu. Denedim denedim.
Anne kırmızı ışık yandı, kesin bir şey olacak. Olursa da olur oyun.
Aç şu kapıyı ya.
Zeynep kendine gelir misin? Oyun bu, oyun. Anne geliyor, yemin ederim zombi doktor geliyor.
Ne haber lan? İskelet.
Geldim, geldim.
Kapayın şunu.
Kapının arkasında saklandım ben.
Sen o cüssele biraz zor sığmadın mı?
Anne kapıları aç. Anne aç kapıları.
Kapı açamıyorum. Aha şurada bir şey var lan.
İşte kan var.
Şurada bir şey var.
Anne zombi geliyor ya.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Anne doktor zombi geliyor.
Anne ben buraya çektim onu.
Çaça şu kapıyı bir aç.
Açamam.
Ben açtım.
Açtım giremedim ya.
Lan.
Karşım nasıl girdi o şeye?
<laughs>
Zombi gelmiş yanımıza, kaç, canımı alıyor, kaç.
Lan.
Eyvah, Çaça'yı orada yalnız bıraktı. <laughs> Baş başa kaldılar. <laughs>
Anne çok korkuyorum.
<laughs>
Anne çok korkuyorum.
Çık.
Çıkamam.
Anne zombi yan devrildi.
Aa!
<laughs>
O neydi lan? Ekranıma siyah bir şey geldi gitti.
Benim de geldi gitti.
Lan anne zombiye kapı açtım.
Galiba ben de.
Anne gel şuradan.
<laughs>
Estaizu billah.
Neredesiniz lan? Hı.
Ah, anne korktum bana bir.
Anne gel, tek kapalı kapı burası, gel.
Ay anne çok korkuyorum.
Neredesin?
Yanımdan gel please.
Açtım kapıyı.
Geliyorum. Neredesin? Göremiyorum.
Lan zombi geliyor, çabuk.
Senin arkanda.
Burada ya.
Aldın mı? Senin arkandan girdi lan o içeri.
Yok.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum.
En çok korktuğum yer karanlık labirent. Aha buradan aşağı ineceğiz. Alın ne
İnersek ben kesin altımı işerim.
Hop. İndim.
Anne birisi...
Lan.
Fener var. Fener alamıyor mu?
Zeynep ses efekti, hiç korkmana gerek yok.
Merhaba. Nasılsın?
Anne ciddi olamazsın. Onu görünce altımı işerim desem ne dersiniz? Anne fenerimin ışığı gitti.
Anne çabuk. Exit.
Exit buldum.
Exit.
Anahtar var mı? Levyeye ihtiyaç varmış. Levye bulacaksın.
Crowbar, crowbar.
Ben arkada levye görmüştüm.
Git bul.
Crowbar.
Yo.
Niye ayrıldık biz?
Anne ben senin peşinden geliyorum.
Anne neredesin? Anne.
Hı.
Anam bak.
Levye bul, levye. Merhaba canım.
Anne karşım kafanın üzerine çıktı az önce. Çok komik bir
Bir dakika, şurada bir şeyler buldum. Bu ne? O çanta neyin nesiydi? Ya ben niye alamıyorum o çantayı ya?
Kardeşim. Anne orada hiçbir şey yok.
Yürüdükçe de papatyalar döküyor benim bebeğim.
Gelin şuradan, şuradan.
Tercim döküyor, ben değil.
Buradan değil, gelin. Öbür taraftan. Öbür tarafın kapısına ben girmiştim.
Niye kandırdın bizi?
Burada bir şey yok. Aha burada.
Buldun mu levyeyi? Neredesin ya?
Buldum.
Burada galiba.
Siz gelmeyin.
Sen çabuk çık o zaman. Şu an altımızı işiyoruz ikimiz de.
Aldın mı levyeyi?
Aldım.
Hadi gidelim de şu kapıyı açalım.
Kılıç yazıyor ama.
Kılıç değil, levye olacak ya.
Bak.
Başka çekmece yok muydu? Baksaydın.
Anne. Elimde zaten şu an.
Anne ne yapıyorsun anne?
Bak. Bak. Kılıç yazıyor anne. Elimde şu an.
Anne ne yapıyorsun?
Gelin, açtım kapıyı.
Geldik. Ne? Ne bağırıyorsun?
Şu papatyalar tüm ciddiyeti bozuyor ya.
Işıklar gitti, ışıklar. Bir şey olmadı.
Vay.
Işıklar gidiyor, ışıklar.
Bu ani değildi, korkmadım. Bu aniydi işte. Bir tane daha gelirse oyunu silip atacağım.
Devam etmek için iki bölümü oyna.
Aa, ikinci bölüm.
Ne?
Oo, geçtik. Çak. <laughs>
İkinci bölümü oynayacak mıyız?
Benim YouTube'dan arkadaşlarım varsa davet etsem mi ki?
Yok anne ya. Bence ikinci bölümü...
Neyse. Oynayalım mı ikinci bölümü?
Ay yok anne, ikinci bölümü ikinci bölümde çekelim.
Hayır.
Part 2'de çekelim.
Bence şimdi ekleyelim.
Bence de.
Hayır anne.
Hayır.
Bence şimdi ekleyelim.
Anne hayır, bence part 2'yi çekelim.
İyi peki arkadaşlar.
Anne Mona Lisa'ya bak. Oyunun içine gir.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı asla unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.